Ne yapıyorsun?
Çöp topluyorum abi. Canik'in sabah temiz uyanması lazım.
Canın mı sıkkın?
Yok abi, üzülüyorum sadece. Gece sokak sokak çöp topluyoruz, sabah uyanıyoruz. Yine yerlere çöp atılıyor. Ama ne yapalım? Sevdiğin yere darılmazsın, daha güzel olsun diye uğraşırsın.
Sen iyi değilsin.
Yok abi, iyiyim ben. Her bir süpürgede bir çocuğun gülüşü, her bir temiz sokakta bir annenin huzuru. Bizim işimizde dert değil, dua alalım yeter abi.
Ne yapardın?
Ben mi abi? Ben olsam abi yere atmazdım abi. Çünkü yere atılan her bir çöp sadece toprağa değil, bizim emeğimizin üstüne düşüyor abi.
Ne oldu, niye güldün?
Bir teyze pencereden üzülme evladım, Allah razı olsun demişti. O geldi aklıma şimdi. Gülmek değil aslında. İçim ısındı abi.
İyi geceler.
Sağ ol abi. Bize her gece iyi. Çünkü biz Canik'i seviyoruz. Gece de olsa, yağmur da yağsa biz Canik'iz. Hep görevdeyiz.